Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta Jed'in Prison haritasına hoş geldiniz. Hapishaneden kaçmaya çalışacağız bugün yine. Ama çok tuhaf bir harita. <clears throat> İnceleme fırsatım oldu biraz ve gördüğüm gibi inceledikten sonra anladım ki bizim bu haritada kaçmamız için şu kağıtlara çok ihtiyacımız olacak. Hepsi zaten important document diye geçiyor. Şimdi diyor ki bize burada bizim hapishaneden kaçmak için öncelikle bu kapıları açmak için buralara doğru pasaport kodlar, yani doğru geçiş kodlarını bulup yerleştirmemiz gerekiyor. Anvil'e yazıp. Burası Instant Staff Chip Prison Connection. Bakalım. Bir tanesini şöyle isim değiştirelim. Hadi bakalım. Yanlış yapmış. Çöp odası diyor. Burası neymiş? <clears throat> Yanlış. Ha, buradan toplayabilirsin diyor bak. Buradan geri alabiliyoruz. Ben bir tane denemiştim oraya girmek için de. Tamam. Yanlış yaptığım itemler buraya gelecek. Anladın mı? Peki o kapımızda bir de bu kapı var açabiliyoruz. Tutorial Room 1 Room 1. Not for multiplayer. Ha, multiplayer oynamayacağım şimdi. The rooms of the prison are not self-contained. Across the prison. If you are stuck, meantime you might just find a clue somewhere else. Rooms are labeled and clues. Ha. Giriş yapmamız için öncelikle burada da bir şey var. Locker. Hadi açıl. Ne? Search below this sova. Bu sovayı araştır, öyle bir şey diyor. Burada bir şey var. Tuzak kapısı mı var lan orada? Bir tuzak kapısı açıldı ama. Buraya mı geldi yine? Yo. Doğru mu yaptık lan bunu? Şurada bir şey görüyorum ama. Tuzak kapısı evet. Tuzak kapısı geri kapanıyor kendi kendine. Aa, buldum, tamam.
Nereye? Onu biliyoruz canım. Allah Allah. Ha? Tutorial bir odasına geldik. Ne diyor? The locker code is tutorial. Ha. Tutorial büyük küçük büyük T ile tutorial, tamam. Çok iyi. Tutorial. Ama çok hızlı açılmadı mı sence de? Tutorial chip. Ver bakalım. Yok. Ama buraya da gelmemiş. Açıl. Yeni geldi. Evet. <clears throat> Daha tutorial normal map'e geçemedik bile de. Ne yapmamız gerekiyor şimdi? Ne diyor? Ha, tutorial'ı geçebiliyormuşuz. Ama niye çalışmadı? Neyse. Acaba burada başka bir şey daha mı var ya? Evet, başka bir şey var mı diye bakıyorum ama yok galiba. Locker code is tutorial. Allah Allah, başka bir şey bulamadım ama neyse. <clears throat> Başka bir şey yok ki fıçının içinde var lan. İçinde de bir şey yok. Bir tutorial'ı yine mi değerli? Allah Allah. Bizim bu kapıyı açmamız lazım. Frozen Connector. Stop chip. Ha, buraya bunu koyacağız ya. Evet. Tutorial lobby. Created metamorph for the chip readed system. Not that full map built for redstone'larla yapılmıştır. Minecraft komut bloğu yoktur. Tamam. Insert tutorial chip. Bu ne peki?
Insert tutorial key. Resource take key. Key holds nothing will be for this. Burada ne var peki? Tutorial chip. Tamam, bu odada neyimiz var? Bakalım hemen. Burada bir var. Tutorial key, tamam. Multiplayer okusun sadece diyor. Pick a select random for multiplayer people need. There some start return by value is most difficult and server is. He, en zoru buymuş, en kolay buymuş. Hangisini oynayalım diye. En zorun bir altında başlayalım bakalım. Of. Bunlar bir gelelim. Yemeğimiz var. Ve kitap geldi bize. Kitapta ne diyor bakalım intro. Bugün 8. ayın 21 2021. Hapishane çalışanlar ve hapistekiler tarafından boşaltıldı. If you grab you can it most important get out. Buradan kaçman çok önemli senin için ya. Yalnız FPS düşüşleri yaşıyorum ve orada bir şey var. Kaç FPS? 90 FPS gibi ama kasıyor, anlamadım. Buradan böyle gideceğiz ama önce burayı açmamız lazım. Önce burayı da burayla açacağız ama. Evet. Başka bir şeyimiz yok değil mi bizim? Sudan nefes alma sınırsız. Bunlar hala duruyor üzerinde. Bunlar da dursun. Ha, düğme. Doğru. Hayda, çok hızlı basmam. Ha. Güzel. Oy, çok güzel duruyor lan. Çok güzel asmış. Tamam. Staff list. Çalışanlar listesi. Bu kadar yemeğe gerek yok bence. Şey, Tower Prison. <laughs> Çalışanlar listesi. Format, rank, name. License, years worked. Warden, Deputy Warden, Assistant Warden. Kaç yıldır falan çalıştıkları yazıyor bunların ya. Bizim pek işimize yarayacak bir şeymiş gibi durmuyor. Orada mı bir yer açıldı? Ha, ama oraya nasıl gireceğim? Buraya geçişime izin yok ama.
Hayda. Oğlum geçemiyor. Sıkışıyorum şu şeyden dolayı. Hata mı olmuş anlamadım ki. Burada galiba bir hata olmuş. Ufak bir hata. Evet. Şimdi avlumuza geldik. Ne diyor? Left your connector. Allah Allah. Buradan oraya atlanır mı acaba? Atlanır. Buradan bir dakika. Şöyle girelim her yere. Her odada aynı yerde delik mi var cidden? Yo, ben kendi odama mı girdim şu an? Evet. Bura benim odam işte. Ama bu odada burada var aynı delikten. Ne diyor? Staff list. Hepsinde aynı şey mi çıkacak? Bunun altında bir şey mi gördüm ben? Düğme falan var diye bakıyorum. Merdiven var ama devamını göremiyorum. Evet, düğme var. Ha, anladım. Hadi görüyorum düğmeyi. Hayır. Daha hızlı olmam lazım. Ha, çıktım, tamam. Yalnız çok güzel gözüküyor. Kabarcık mı süzülüyor? Barrel 6 5. Burada da 4 3 2 1 diye gidiyor. Evet. Barrel var. Birinci ID kartlar, ikinci iki. Tamam, anladım. Bunların şimdi hepsine tek tek gideceğiz. Hepsine yine aynı şey değil mi?
Yalnız bu bayağı uzun bir harita gibi geldi şu an bana. Burada ne var? Self hole. Yine aynı. Aa, burada bu sefer bak değişik bir yer var. Orayı açmamız gerekecek. Çünkü orada kitap gibi bir şey gördüm. Şu kürekleri alabilsek keşke diyecektim. Adventure modda oynamamız gerekiyordu değil mi bunu? Aynen, aynen öyle. Yine aynı şeyler. Düğme nerede bu sefer? Kazanın altında falan mı? İpin arkası. Şöyle bir şey mi? Dur bir dakika, daha demin oraya nasıl atladım böyle? Allah Allah. Kazanın altına doğru bir bakalım. Düğme yok. Hayda. Şu kazanın içine bir gir bakalım. Ha, orada bir yer açılıyor. Tamam. Döndük dolaştık yine aynı yere geldik. Bunlar odaların hepsine girdik. Şurada bir üst katımız var. Orada bir kitap falan. Bayağı kapsamlı bir harita. <clears throat> Evet. Girişi burada bıraksak mı? Orada bir delik var ama. Aa, kapı. Vallahi kapı girişi bulduk lan. Buldum lan. Aha. Oğlum haritanın her yerinden bir şeyler çıkıyor. Çöp odasının merdiveni. Aha, harita. Evet, bence artık burada bırakalım haritayı. İlk bölümde bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın ve hoşça kalın.